Almanya, A B D ve Sovyetlerin yer alacağı gerçek zamanlı bir strateji oyunu olan Men of War ikide her hikaye oyuncuya gerçekçi bir savaş deneyimi sunacak. Oyun ayrıca yirmiden fazla el yapımı çok oyunculu haritaya, beş özel P V E oyun moduna ve P V P için on üç oyun moduna sahip olacak. Yeniden tasarlanan Gem R T S oyun motoru ile oyun tam mod desteğine sahip olacak. Topluluğun geliştirdiği modlarla oyun uzun yıllar vazgeçilmez strateji oyunlarından biri haline gelecek. Türkçe altyazı ve arayüz desteğine sahip olacak oyun on beş Mayıs iki bin yirmi dört yılında piyasaya sürülecek.
Fleet Command. Kasura Gate has been damaged and gate control modules are in disarray. Resource controllers standing by to execute repairs.
Homeworld üç geliştirici ekibinin belirttiğine göre göz kamaştırıcı grafiklerin, üç boyutlu uzaylı filolarının ve daha fazla galaksi savaşlarının yer aldığı yapımda elimizden geleni yapmaya koyuluyor ve her bir oyuncu burada farklı bir deneyim elde etmeye hazırlanıyor. Taktiksel sistemlerle ve gerçek zamanlı unsurlarla yer alabileceğimiz yapımda bir yandan uzay içerisinde diğer filolara karşı mücadele ederken diğer taraftan kendi uzay gemimizi geliştirebiliyor, daha fazla özelleştirme sistemleri ile beraber karşılaşabiliyor ve elimizden geleni burada yapmaya koyularak galaktik ölçekte kontrolü ele almaya çalışıyoruz. İlk oyunla beraber yılın oyunu ödülünü kazanan hikaye bu devam oyunu ile beraber ilerlemeye devam ediyor. İkinci oyunun bitişinden yeni bir hikayeyle devam edebileceğimiz bu yapımda elimizden geldiğince içerisinde bulunduğumuz çağın keyfini çıkarmaya çalışıyor ve bereketle savaş döngüleri arasında gelip gidiyoruz. Elbette bu arada çeşitli kıtlıkların olduğundan bahsedilebiliyor. Ve aynı zamanda bu kıtlıkların üstesinden gelmek için ilerlemek durumunda kalıyoruz. Oyun Türkçe dil desteği ile birlikte yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde piyasaya sürülecek.
We're on the hunt. Authorized to hotline range. K twelve. Let's do this.
Enemy units destroyed.
I swore to protect this island with my life. But now the Mongols have stolen our home, killed.
Benim The Last of Us'tan sonra en sevdiğim PlayStation Exclusive oyunu sonunda P C oyuncularla buluşmaya geliyor. Ve bu P C sürümü Nvidia Reflex ve görüntü kalitesini artıran Nvidia D L A A'in yanı sıra Nvidia D L S S üç, A M D F S R üç ve Intel'in X E S S gibi yükseltme ve kare oluşturma teknolojilerini de destekleyecek. Geliştirici Sucker Punch ve port sürecinden sorumlu Stüdyo Nixxes, Ghost of Tsushima'nın Ultra Wide, Super Ultra Wide ve üç monitör dahil olmak üzere sayısız geniş ekran monitör desteklediğini söylüyor. P C sürümünde kare hızı ise sınırsız olacak. Türkçe dil destekli gelecek olan oyunun hikayesinin yanı sıra muazzam atmosferi ile kendine has bir hayran kitlesi vardı. P C oyuncularının uzun süren bekleyişi de en sonunda on altı Mayıs iki bin yirmi dörtte nihayetine erecek.
I've dreamt of this. This place of fear and fury. Do you hear it?
Zorbalığın kurbanlarını kurtarmaya kararlı olan Senua, dünyanın karanlığının yanı sıra kendi karanlığının da üstesinden gelmek için savaşmak zorunda.
The hell made of the lost ones. I can feel them on my skin.
Sinematik sürükleyicilik, çarpıcı görseller ve olağanüstü seslerle anlatılan, özenle hazırlanmış bir deneyim olan Senua'nın hikayesinin bir sonraki bölümünü büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum.
I won't stop fighting for them.
Hellblade iki, Unreal Engine beş sayesinde gerçek zamanlı yüz animasyonlarının sınırlarını zorluyor.
Till the very last beat.
Oyunun kahramanı Senua, tanrıları yok etme arzusunu açıkladığında bize olay örgüsü hakkında da bir fikir veriyor. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde piyasaya sürülecek olan yapım aynı zamanda resmi olarak Türkçe dil destekli çıkıyor. Ve biz Türkler için en çok sevindirici nokta ise gerçekten çok ucuza çıkmış olması. Şu anda yirmi bir dolara oyunu satın alabilirsiniz ve kesinlikle kaçırmayın.
All the lives inside me tell me to let go.
After years of work, a group of scientists managed to tap into the noosphere, the Earth's information field.
Stalker iki Heart of Chernobyl, video oyun endüstrisinin en mağdur oyunlarından birisi haline gelmiş durumda. Geliştiricisi G S C Game World'un ilk kez iki bin on yılında üzerinde çalışmaya başladığı ve sonrasında sayısız talihsizliğin yaşandığı bu oyun nihayet bir çıkış tarihine sahip.
An achievement comparable at best to the conquest of space.
Doğrusal olmayan bir hikaye akışı ve açık dünyası daha çok Rio türüne işaret etse de Stalker iki bir hayatta kalma nişancı oyunu.
Don't want the innocent to suffer? Then help me find the culprit.
Çernobil'de geçecek oyun tahmin edilebileceği üzerine bir nükleer felaketin ardından kıyamet sonrası bir atmosfer üzerine inşa edilmiş. Burada yer yer korku elementleri, temel bir hayatta kalma güdüsü ve ölümcül düşmanlar bizi bekliyor olacak.
And what do we have a decade later? The zone in our image after our likeness.
Oyunun sahip olduğu birinci şahıs kamera perspektifi sayesinde her duygu biraz daha şiddetli yaşanacak. Yani ilk oyunlardaki korku atmosferinin tonu yeni oyunda da yerini korumuş olacak. Büyük bir merakla beklediğim bu yapım beş Eylül iki bin yirmi dört tarihinde Türkçe dil desteğiyle piyasaya sürülecek.
My name is Taylor Fox. I am a journalist. Farmer Peter Sherman contacted me. He told me about terrifying, unexplained phenomena happening on his farm.
They Are Here, Alien Abduction Horror.
I went there to investigate, but everything didn't go as planned.
Gracewood çiftliğinde gözlemlenen uzaylı varlığını araştıran bir gazeteciyi konu alıyor.
Although we agreed to meet, no one was home.
Gazetecinin sadece el feneri kullanarak bölgeyi karanlıkta keşfetmesi, uzaylı varlığına dair kanıt toplaması ve korkunç olayların temeline inmek için fotoğraflar çekmesi gerekiyor.
From a note, I understood that the farmer's daughter Megan disappeared. His wife Susan started behaving strangely, as if someone was controlling her like a puppet. All the animals on the farm were sick and infected with some parasite.
Oyun Gracewood çiftliği etrafındaki açıklanamayan olaylara odaklanıyor.
I found out that there was a secret military complex near the farm that nobody knew about.
Sherman ailesi gökyüzünde hareket eden parlak ışıklara beş gün boyunca şahit olmuş.
The military was monitoring the Sherman family.
Bunun yanı sıra tuhaf davranışlar sergileyen hayvanlar ve gece ortaya çıkan grilerin varlığına dair ipuçları da mevcut.
Something terrible happened here thirty years ago, after which a series of inexplicable events began.
Oyunda Gracewood çiftliğindeki bu olaylara haber yapmak için yerel bir gazeteci olan Taylor Fox'u kontrol ediyorsunuz.
Now, I feel like someone is watching me.
Ancak işler gece çöktüğü zamanlar daha da ürkütücü hale geliyor. iki bin yirmi dört yılı içerisinde piyasaya sürülecek olan oyunun tam olarak resmi bir tarihi yok.
God, what have I gotten myself into?
Ancak Türkçe dil desteğiyle birlikte gelecek ve ben bu oyunun demosunu deneyimleyen birisi olarak konuşuyorum. Bizi gerçekten çok kaliteli bir korku oyunu bekliyor.
So, tell us how this all began.
Well, it, uh, it started with a sergeant sharing a vision for a special unit. He traveled all the way to Africa to recruit me in military prison.
Commandos serisi, eğer zihinsel bir tazelemeye ihtiyaç duyuyorsanız, ilk olarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Commandos Behind Enemy Lines adıyla geliştirici Pyro Studios tarafından piyasaya sürüldü.
You know, it's not exactly common practice. Uh, it didn't take long until things went sideways and all hell broke loose.
Oyuncuların mümkün olduğunca gizli kalarak sabotaj ve suikast görevlerini tamamlamak için altı kişilik bir komando ekibinin sorumluluğunu üstlendiği, herkesin bildiği gibi zor ancak mükemmel bir izometrik İkinci Dünya Savaşı macerasıydı.
Sure, the odds were stacked against us, but, you know, we made it out. And what was this special unit called? The, um, you know, the too risky for the ranks covert stuff. Strategic targets behind enemy lines, extreme climates, you, you know the drill.
İlk oyunu takiben çıkan beş yeni oyunun ardından Commandos son olarak iki bin altı yılında çıkan Commandos Strike Force ile birinci şahıs denemesinde bulundu.
And no one thought it was possible. We went in and we got it done. Only a few have the guts to dance in the lion's den.
O günden sonra ortaya çıkan tek şey ise şu anda izlediğiniz yeni oyunun trailerı.
But those that do, you can trust them with your life.
Bu oyunda oyuncular serinin klasik izometrik perspektifini kullanarak Avrupa kıyılarından buzlu Kuzey Kutbu düzlüklerine ve Afrika çöllerine seyahat ederken ekibin kurulmasına yol açan olayları da ilk defa deneyimlemiş olacak. Oyun Türkçe dil desteğiyle birlikte iki bin yirmi dört yılı içerisinde piyasaya sürülecek.
In a world where there are no rules, the only law that matters is a loaded gun.
bin dokuz yüz doksan sekizli yılların New York'unda geçen birinci şahıs bir aksiyon macera oyunu olan Exekiller, kıyamet sonrasını konu alıyor.
It's not about
Dünya nüfusunun yüzde yetmişinden fazlasını öldüren büyük yangın felaketinin yirmi yıl sonrasını konu alan yapımda New York dahil çoğu şehir çöllere teslim olmuş durumda.
it's about taking
Dünya hükümetlerinin düştüğü ve yeni dünyanın çok güçlü şirketler tarafından yönetildiği bu oyunda herkesi kontrol eden ve herkes hakkında her şeyi bilen Souls isimli çipleri toplamak için haydutların peşinden giden bir ödül avcısı olan, yani bir Exekiller olarak oynuyoruz.
for
Türkçe dil destekli gelecek olan oyunun ne yazık ki planlanan çıkış tarihi iki bin yirmi beş olduğu yazıyor. Ancak ben bu oyunu gerçekten çok merak ediyorum ve eminim sizler de benim kadar merak ediyorsunuzdur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
I am Executor.
I want to make you an offer, which I'm sure you won't refuse.